Tamam. Tecavüz vakası ama bu aile çok zengin be kardeşim. Baş edilmez onlarla. Elleri kolları her yere uzanır. Hem olmuş bitmiş. Boş verin siz. Üstünde durmayın. Tamam. Dövmüş de. Yani o Recep denen adam belalı biri. Psikopat. Hem siyasilerden de torpili var. Amcası milletvekili. Hem baksana çocuğun da öyle fazla bir şeyi yok. Geçer. Üstünde durmayın. He? Ulan sen zengin bir ailenin mensubu musun? Mafya mısın? Belalı mısın? Bir bakan filan yakını mısın? Sen kimsin de suç işliyorsun serseri? Bu memlekette torpilsiz birinin suç işlemeye hakkı var mı? Atın bunu içeri. Kimsin sen be?